Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatında üç hal vardı. Birincisi nübüvvet hali. İkincisi devlet başkanı olma hali. Üçüncüsü insani yaşantı hali. Peygamber Efendimiz'e hem vahiy geliyor ve nübüvvetini ishar ederek insanlara Kur'an ayetlerini okuyordu. Hem Medine'de devlet başkanıydı. Kur'an'ın aydınlığında insanlara hüküm vaaz ediyor, hüküm veriyor, ceza veriyor ve ödül veriyordu. Üçüncüsü de insani hali ki insanı hali her zaman Peygamber Efendimizin hayat haliydi. Zaten nübüvvet esnasında, yani nübüvveti anındaki gelen vahyi değerleri anlatırken de o bir insandı. Devlet başkanı iken de o bir insandı. Ve insani hayatı yaşarken de o bir insandı. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin hayatını anlamadan Kur'an'ı yaşamak mümkün değildir. Kur'an ayetleri vardır ancak Kur'an'ı tefsir olarak yaşayan, hayat tarzı olarak tefsir eden bir peygamber var. O peygamberi elbette biz yok sayamayız. Ancak Peygamber Efendimizin bir de insani hali vardı. İnsani halinde o bizim gibi düşünür, bizim gibi yaşar ve bizim gibi hayat sürerdi. Kardeşlerim bakınız. Necm suresi üçüncü ayeti cellede Rabbimiz buyuruyorlar ki وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى. Ey insanlar! Muhammed sizin aranızda Allah Allah'tan gelen vahyi size aktarıyor. O kendiliğinden bir şey uydurmaz, hevasından, hayallerinden konuşmaz. Bu nübüvvet halidir. Yani müşrikler ne diyorlardı? Ya Muhammed sen uydurup uydurup bize anlatıyorsun diyorlardı. Sen hayal aleminden anlatıyorsun diyorlardı. Niçin diyorlardı? Peygamber Efendimiz Kur'an'ı anlatırken, ilahi vahyi insanlara açıklarken diyorlardı müşrikler. Ancak kardeşlerim, Kur'an'daki derinliğe ve İslami içselliğe çok dikkat edeceğiz. Peygamber Efendimiz yemesi içmesi olan, eşleri olan, hayatı olan, hastalığı olan bir insandı. İnsan manadan bizden farkı yoktu.
Mesela bir gün sahabe, ya Muhammed biz aşı zamanı hurmaları aşılayacağız dediler. Peygamber Efendimiz de aşılamasanız olmaz mı? Aşılamayın. Bırakın kendileri yetişsin. Sahabenin büyük kısmı Peygamber Efendimizin bu sözünü bir bu sözünde bir hikmet arayarak o sene hurmaları aşılamadılar. Hurmalar da dolayısıyla iyi verim vermedi ve daha büyük, daha gösterişli olmadı. Dediler ki ya Muhammed sen bize hurma ağaçlarını aşılamayın dedin. Biz de senin sözünü dinleyerek hurmaları aşıladık, aşılamadık. Dolayısıyla verim iyi olmadı, değerli olmadı. Peygamber Efendimiz o zaman buyurdular ki ben de sizin gibi bir insanım. Zaten Cenab-ı Hak hep hatırlatmıyor mu? Ana beşerun mislukum. Ey Muhammed onlara de ki ben de sizin gibi bir insanım. Benim insan olarak sizden farkım yoktur. Peygamber Efendimiz işte buyurdu ki hurma meselesinde ben de sizin gibi bir insanım. Benim sizden farkım bana Rabbinizin bir Allah olduğu e, fikrinin, inancının verilmesidir. Kardeşlerim, ve orada da yine diyor ki ben de sizin gibi bir insanım. Dünyevi meseleleri siz benden daha iyi bilebilirsiniz. Dikkat ederseniz Kur'an ayetinde Peygamber Efendimizin bütün hayatının, insanı hayatının e, bizim için e, örnek değil, vahyi hayatının ve Kur'an'ı hayatının örnek olduğunu görüyoruz. Peygamber Efendimiz, kardeşlerim, çok dikkat edelim. Sahabeye tavsiyeleri Kur'an'dı. Ancak sahabeyle normal konuşuyordu. Nasılsın, iyi misin? Ey Ammar, ey Üsame, sen nasılsın ya Muhammed, ben iyiyim. O da ona karşı insanı tavırla karşılık veriyordu. Kardeşlerim, ancak bakınız sahabe-i kiram efendilerimizin tek bir hayatı vardı. İnsani hayatı vardı. Onların içinde Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Ömerül Faruk, Ali'yül Murtaza, e, Osman-ı Zinnureyn ve daha niceleri gibi Evliyaullah'tan sahabeler vardı. Elbette ki Evliyaullah'tan olan sahabeler boş konuşmazlar, devamlı idrak halinde idiler, devamlı Allah ile beraber olduklarını idrak ediyorlardı. Yani onların ruhlarında, bedenlerinde ve gönüllerinde, akıllarında Allah Teala Hazretlerini idrak etme vardı.
Elbette ki sahabe-i kiram efendilerimizin hepsi topyekün İslam'ın inşasında temel taşlarıydı. Biz sahabe-i kiram efendilerimizi sevmemezlik yapamayız. Onlara toz kondurmayız, konduramayız. Ancak onlar yeri geldiği, geldiğinde birbirleriyle tartıştılar, birbirleriyle belki kavga ettiler. Biliyorsunuz ki Peygamber Efendimiz'den sonra hemen sonra başlayan tefrika hareketinde sahabe de vardı. Talha ve Zübeyir sahabedendi, cennet ehlindendi. Fakat Hazreti Ali'ye karşı baş kaldırmıştı. Biz onların bu halini Allah'a havale ederiz, yargılamayız, oradan bir kötü veya iyi sonuç çıkaramayız. Ancak kardeşlerim, sahabe-i kiram efendilerimiz zamanında yalnız İslam aleminde değil, bütün dünya genelinde ilmi tıbbiye denilen bir şey yoktu. Mesela Avrupa'daki bir Hristiyan Meryem Ana'dan medet umar, onun bir takım e, hareketler, ondaki bir takım cazibeyle, o heykeldeki cazibeyle kendilerine şifa ararlardı. Ve derlerdi ki ey Meryem Ana, ey kutsal ruh İsa babamız, bizi sağlığımıza kavuştur. Onlar da bizi İslam aleminde olduğu gibi aynı şeyleri yaparlardı. Başka yerlerdeki insanlar da aynı şey. Çünkü ilmi tıbbiye yok, bilim yok, teknoloji yok, hastalığın ne olduğu bilinmiyordu. Kaldı ki iç organlarımızın mahiyeti nedir bilinmiyordu. İlk iç organlarımızdaki fonksiyonel değerleri bilinmiyordu. Mesela hiç kimse bilmiyorlardı bağırsaklarda vitamin em-, emini, emilimi yapıldığını. Hiç kimse bilmiyordu midenin ve akciğerin fonksiyonları. Hiç kimse bilmiyordu romatizmal hastalık nedir, kanser nedir. Kanser hastalığı vardı ama kimse bilmiyordu. Dolayısıyla kurtuluş çaresi neydi? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bedeninden istifade etmek. Ne yapıyorlardı? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yıkanırken, abdest alırken ayaklarının suyunu şifa niyetine içiyorlardı. Hatta birçok sahabe kadın, Peygamber Efendimizin eşlerinden de vardı. Peygamber Efendimizin sakallarından e, suya koyup kaynatıyor, onu şifa niyetine içiyorlardı. Sağlık niyetine içiyorlardı. İlmi tıbbiye yoktu ondan.
Bunu baz alarak hiçbir mümin, bakınız, hiçbir mümin mürşit diye tanımladığı insanların ayaklarının suyunu içemez. Bu utanç vericidir. İşte sahabe insani hallerinden dolayı Peygamber Efendimizin bütün uzuvlarını kutsal kabul ediyor ve kendileri o uzuvlarından bir parçayla bütünleşince şifa bulacaklarını zannediyorlardı veyahut da hasta olmamak için bunu yapıyorlardı. Değerli kardeşlerim, bakınız. Peygamber Efendimizin sümüğünü dahi sahabe yüzüne sürüyordu. Bilhassa sahabe kadınları yüzlerine sürerek o şekilde şifa bulacaklarına inanıyorlar. Hatta sümügü şerif diye birçok kere sohbet eden bir insanı üç gün önce gördük. Ne yaptı? Cübbeli Hoca Efendi diye tanımlanan insan ne yaptı? Bakınız, bunları en çok bize anlatan odur. Başında da hasta olmamak için Peygamber Efendimizin ayak izini taşıyordu. Bir takım olmadık dualara sığınıyordu. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hiç yapmadığı, kendisinin ihdas ettiği bir takım e, dualara sığınarak insanlara bunu anlatıyor. Hem para kazanıyor hem de şöhret kazanıyor. Üç gün önce hastalandı, ne oldu? Uçaktan onu hastaneye götürdüler. Demedi ki durun ne yapıyorsunuz? Bana, bana bir şey olmaz. Ben üzerimde peygamberin ayak izini taşıyorum demedi. Benim öyle dualarım var ki o duaları şimdi okursam geçer demedi. Aldılar hastaneye götürdüler. O hastanede tedavi oldu. Sonra konferansa gitti. Niçin diyorum? Kardeşlerim, aldanmayalım. Peygamber Efendimiz zamanında ilmi tıbbiye vardı da sahabe doktora mı gitmedi? Baş ağrısı ilacı vardı da sahabe mi kullanmadı? Efendim, mide ağrısı ilacı vardı da sahabe mi kullanmadı? Kanser hastalığın tedavisi vardı da sahabe mi kullanmadı? Veyahut da efendim mide ve bağırsak enfeksiyonlarına dair hastalığın karşısında bir tedavi vardı da sahabe mi kullanmadı? Hayır kardeşlerim, bakınız, mürşit diye tanımladığımız insanlar bizleri aldatıyorlar. Bizleri aldatıyorlar. Biz onların nasıl ayak sularını içip de tedavi bulabiliriz? Kardeşlerim, tevazuh ile zilleti birbirinden ayırt edelim. Tevazu ehli müminin hali vardır. Bir de zillet ehli olan müminin hali vardır ki o zillette olduğunu fark edemez. İşte doktora gitmek yerine mürşidinin ayaklarının suyunu içer.
Doktora gidip ilaç kullanmak yerine mürşidine dokunarak şifa bulacağını zanneder. Doktora gitmek yerine mürşidine sarılır. O mürşit de demez ki dur ne yapıyorsun? Sen başın ağrıyorsa doktora git. Senin kalbinde ritim bozukluğu varsa doktora git. Senin efendim akciğerlerinde problem varsa doktora git. Kardeşlerim bakın çok yakında bildiğim bir olay anlatacağım. Bir kardeşimiz, bir kardeşimiz kanser hastalığı, lenf kanseri hastalığından ameliyat oldu. Beni aradı ve dua etmemi istedi. Ben de dua ettikten sonra dedim bak sana doktor belki de kemoterapi verecektir. Mutlak uygula. Hocam ne yapıyorsun? Benim mürşidim bana dedi ki sende bir şey yok, tedavin bitti. Senin asıl tedavini ben yaptım dedi. Doktor e, bahane dedi. Sakın bir yere gitme. Kardeşimiz de gitmedi e, kemoterapiye. Bir ay iki ay sonra vefat etti. Kardeşlerim böyle ahmakça işler peşinde koşarsak buna zillet hali denir. Buna tevazu hali denmez, zillet hali denir. Evet kardeşlerim, Peygamber Efendimizin sümügü şerif diyerek onu bedenine süren sahabe yok değildi. Ancak çaresiz insanlar. O zamanki dönemde onlar Peygamber Efendimizin sümüğünü yüzüne sürüyorlardı. Belki onun ayak sularını içerek şifa bulacaklarını zannediyorlardı. Avrupa'daki Hristiyan da e, İsa Ruhullah'ı kutsal kabul etmiş. Ey ulu babamız, senin bedenine elimi sürüyorum, bana şifa ver diyerek kiliseden çıkıyorlar, iyi olacaklarını zannediyorlardı. Veyahut da Meryem ana, anayı kutsayarak o şekilde hareket ediyorlardı. Bir başka yerde de efendim putperest insanlar biliyorsunuz şu anda Afrika'nın içlerinde yağmur ormanlarında kabile, ilkel kabileler var. Onlar da kendi totemlerinden umut bekliyorlar. Kur'an'ı evrensel anlayalım, evrensel yaşayalım. İlmi tıbbiye Allah'ın hikmet kapısından insanlara sunduğu ilahi reçetedir. Bunlara değer verelim. Efendim yoksa sahabe Peygamber Efendimizin ayak suyunu içiyordu. Biz de mürşidimizin içsek ne olur? Sana sadece yazıklar olur. Sadece zilletten uyanamazsın. Tevazuh bu değildir. Kardeşlerim tevazuh nedir? Mürşidin e, köpeğinin ayağını öperken dışarıdaki köpeğe de e, ötelemek, itmek, onu hor görmek değildir. Tevazu ne mürşidin ayağının, köpeğinin ayağını öpmektir, Ve ne de o dışarıdaki köpeği itmektir. Tevazu o köpeğe merhametli davranmaktır. Bütün hayvanat bize emanettir. Tevazu bütün hayvanata hürmet etmek, onları zillette görmemek. Tevazu nedir? Kişi kendini bütün insanlardan aşağıda görmesidir. Yoksa mürşidin yanında uslum puslum oturursun, dışarı çıkarsın, bütün insanları hicvedersin, efendim tekfir edersin, efendim aşağılarsın. Bunun adı da zillettir. El Fatiha.